Rüyada yumurta kayganası görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Yumurta kayganası görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada yumurta kayganası görmek. Rüyada yumurta kayganası görmek. Rüyada yumurta kayganası görmek, izzet, ferahlık, sevinç ve rızka, bekar kimse için de evlenmeye delalet eder. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.